Kiraz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak okullarımızda öğrencilerimizin temiz, güvenli gıdaya ulaşabilmeleri için gerekli denetimlerimiz devam etmektedir. Enerji içecekleri bulundurmuyorsunuz. Bir denetimimiz olacak.
Tabii tabii, buyurun, buyurun. Her şekilde.
Nasıl işlerimiz abi? İyisin.
Allah'a şükür çalıştıkça oluyor kardeşim. Çok şükür. Yeter ki çalışalım.
Fiyat etiketlerine dikkat ediyorsun.
Fiyatları hepsinin üstüne yazıyorum kardeşim.
Yazılı.
Hepsinin üstüne yazılı.
Tamam.
Tarihleri her gün kontrol ediyorum. Çıkacağını hiç sanmıyorum ama siz gene bir bakın. Ama her gün sabahtan kontrol ediyorum.
Kantinlerde yönetmelik kapsamında satılamayacak ürünleri biliyorsun.
Yönetmelik kapsamında zaten müdürümüz biliyor, müdürümüz denetliyor.
Ha, dikkat ediyorsunuz.
Milli Eğitim'den geliyor, denetleniyor.
Tamam. Açıkta gıdamız yok.
Açıkta gıdamız yok.
Tamam.
Bütün derin dondurucu olan derin dondurucuda, normal dolabında olan normal dolabında.
Tamam.
İadesi geçmiş ürünleri ayrı tarafta tek tek kontrol ediyorum.
Tamam.
Buraya atıyorum. Onları iade.
Tostu yaptığımızda sık sık temizleyelim.
Her sabah temizliyorum.
Tamam. Fritöz var mı?
Yok.
Değişmesi gerektiği zaman sık sık değiştirin. Çocuklar bizim için önemli, sizin için de önemli. Biraz daha hassas olalım.